Arsa aslında iki tür arsa tipi var. Hem yatırımlık hem yaşam alanı, bir insanların hayali olan yatırım tipi var. Burada ağırlıkla tabii ki tematik olarak yaşam kurulacak arsalar üzerine gidiyoruz biraz daha. Yaşanılacak yerler üzerine gidiyoruz. Biliyorsunuz pandemi, deprem gibi birçok unsur var. Bu unsurlardan sonra yaşam alanları çok daha biraz daha bireysel yaşam alanlarına döndü. Çok da güzel bir fuar. İnsanların ilgisi de o yüzden var. Kendilerini bağımsız yaşam, şehirden uzak bir yaşam kurmak istiyorlar. Biz de bunun ilk ayağıyız aslında, arsa ayağıyız. Hem yatırımlık hem de oturum için ev yapılabilecek, tiny house, bungalov konulabilecek yerleri sağlıyoruz. Öncelikle kişilerin beklentileri tabii ki çok önemli. Birincisi büyük bir arazi tipi mi istiyorsunuz? Ekip biçebileceğiniz, rahatlıkla yeşil alanları kullanabileceğiniz. Ev tipiniz önemli burada. Yapacağınız işte betonarme ev mi, tiny house mu, bungalov mu, karayollarına tabi karavan tipi evler mi? Bunlara göre aslında belirleniyor. Öncelikle ne istediğinize, yaşam alanınızı nasıl dizayn etmek istediğinize bağlı olarak bunlar çok değişiyor. Öncelikle buna karar verilmeli. Ondan sonra tabii ki arazinin büyüklüğü, şekli, manzarası, bazıları deniz manzaralı istiyor, bazıları denizi hiç sevmeden sadece doğa manzaralı istiyor. Kişiye göre değişkenlik gösterir. Bunlar öncelikle belirlenmesi gereken kriterler. Sonrasında biz bu kriterlere yönelik çalışma yapıyoruz. Aslında burada önemli olan bu çok büyük bir boyutu var. Teknik olarak yerin analizinin yapılmış olması gerekiyor. Çünkü teknik sorunlu bir yer her zaman başa beladır. Yani yerlerin üzerinde kat irtifa olabiliyor, şerh olabiliyor, ipotek olabiliyor, yerin inşaat izni olmayabiliyor, işte kadastral yolu olmayabiliyor gibi birçok teknik olarak sorun yaşayacakları bölüm var. Hep şöyle deriz. Bir kurumla, bir acenteyle veya bir danışmanla arsa alacaksanız çalışmak zorundasınız. Çünkü teknik harita okumaktan tutun yerin tüm bilgilerinin sorgulanması gerekiyor ve doğru yer olduğuna emin olunması gerekiyor. Çünkü bu olmazsa üzerine ne yapı yapabilirsiniz ne bir yatırım değeri oluşur yerin. O yüzden bu önemlidir ya da bilerek almanız gerekir. Biz tabii Çanakkale üzerinde çok profesyonelleşen bir firmayız. 6 yıllık bir firmayız ve 6 yıllık uzmanlığımız da tamamıyla Çanakkale üzerine. Bunun tabii özel bir nedeni var. Köprü ve köprüden sonraki süreçler. Şimdi Çanakkale Türkiye'nin en çok değer alan bölgesi son 2,5 yılda. Bundan sonraki 3,5-4 yılda aynı şekilde bu devam edecek. Biz uzmanlığımızı bu yüzden Çanakkale'ye biraz daha harcadık. Şimdi bu bölgenin en büyük şeyi hem yatırım değeri var hem yaşam olarak iklimin ve tarımın en az bozulduğu Türkiye'de yer. İşte Akdeniz'den insanlar kaçıp Ege'ye gelmesinin en büyük nedenlerinden biri iklim ve tarım faaliyetlerinin daha çok orada bozulması ve yaşam kısıtlarının oluşması. Çanakkale hem yatırım değeri olan hem de yaşam olarak en iyi yaşanılacak yerlerinin başında geliyor. Bu nedenden dolayı bu bölgede uzmanlaştık. Bu bölgede kendi tecrübelerimizi aktarıyoruz. Fiyat artış hızı tabii ki son 2,5 yılda katma değerli bir şekilde arttı ama bunların içinde deprem faktörü var, işte pandemi faktörü var, insanların bireysel yaşama geçiş isteklerinin artma faktörleri çok fazla var. Ha, bundan sonraki süreçte bu değer bazında artacak mı? Evet, artacak. Çünkü projelerin henüz %20'ye yakını tamamlandı ve %80'lik bir proje bölgesi. Burada birçok ayrıntılar var. İrili ufaklı yüzlerce proje var ve yaşam alanlarının genişlemesi söz konusu. Ve insanların talebi tabii ki bu bölgeye artıyor. Arttıkça bu bölgenin değeri de artıyor. Bundan sonraki önümüzdeki 3,5-4 yıl boyunca da projelerin bitiş süreçleri ve aktarma süreçleri aynı şekilde ivmeli bir şekilde artacak. Fuar süreçleri aslında önemli. Fuar dediğimiz şey insanların etkileşime girdiği ve bu süreçte doğru yeri, doğru firmayı, doğru kişileri bulabildiği yerler oluyor. Bu niye önemli? Burada hem görerek hem etkileşime birebir girerek bizim görsellerimizle de göstererek birçok süreci burada tamamlamış oluyorsunuz aslında. En azından bilgiye doğru bir şekilde kaynağından ulaşmış oluyorsunuz. Bu çok önemlidir. Kendiniz gidip bir yer bakamazsınız. Yani baksanız bile bir günde maksimum iki yer bakabilirsiniz. Ama burada yüzlerce yerin ve yüzlerce bölgenin analizini hızlı bir şekilde yapabiliyoruz.